İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, videomu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve en sonunda abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Dün arkadaşlar gönderdiğim, yani yayınladığım altı maçtan sadece iki tanesi gelmedi. Birisi bir golden yattı. Birisi de e, Hırvatistan'ın galibiyetiyle ilgiliydi. E, bu bağlamda e, dört maç yakalamak iyi bir şey ama e, altıda altı olmuş olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Neyse, konumuza dönecek olursak arkadaşlar. E, bugün ben size değişik bir kupon hazırladım. Riskleri var. Ama gelme olasılığı yüksek. E, dört maç seçtim arkadaşlar. Bunlardan birincisi Arnavutluk Polonya maçı. E, Polonya galibiyetine ne yöneldim arkadaşlar? Yani sıfır iki çifte şansa da yönelebilirsiniz ama ben Polonya'ya nedense güvendim. Kısır bir maç bekliyorum. İlk yarının sıfır olmasını bekliyorum arkadaşlar Arnavutluk Polonya maçında. Bilginiz olsun. Ee, direkt iki seçeneklerinde yönelebilirsiniz. Ee, Bulgaristan Kuzey İrlanda maçında da arkadaşlar ikisi de çok vasat bir takım. Özellikle Bulgaristan'ın e, ne kadar kapanan bir takım olduğunu biliyoruz arkadaşlar. İlk yarının sıfır e, geçmesini bekliyorum. Yani berabere bitmesini bekliyorum. E, Faroe Adaları İskoçya maçında da arkadaşlar bir buçuk gol oranının bir yirmi olduğunu görüyoruz. Gayet güzel, makul bir oran diye düşünüyorum. Katlama kuponlarında değerlendirmek isteyen tüm dostlarıma e, İskoçya Faroe Adaları'nı bir buçuk gol üstü seçeneğini tercih edebilirler diye düşünüyorum. İsveç Yunanistan maçı arkadaşlar sıkıntılı bir maç. E, ben bu maçı da ilk yarı sıfır e, diye düşünüyorum ama e, maç sonunda İsveç'in yeneceği kanısındayım. Yunanistan'ın üç tane eksiği var arkadaşlar. E, hücum, özellikle hücum bölgesindeki eksikleri göze çarpıyor. İsveç'in de şu ana kadar oynadığı topu zaten az çok gördünüz. İsveç şu anda favori gözüküyor. E, maç sonunda e, umarım İsveç kazanır diye düşünüyorum ama ilk yarı sıfır seçeneğini de tercih edebilirsiniz. Ee, şimdiden bu maçları değerlendiren tüm dostlarıma e, bol şans diliyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ya da kendi yorumunuzu katıp işte bir sıfır çifte şans İsveç, sıfır iki çifte şans Polonya gibi e, değerlendirip riskleri en aza indirip de oynayabilirsiniz. E, benim oynayacağım kupon bu, bugün bu şekilde. Değerlendirmek isteyen tüm dostlarıma e, bol şans diliyorum. Her zaman söylediğim gibi de tüm dostlara selam olsun diyorum. Kendinize dikkat edin.